Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fallout 3'e, ay, çok özür diliyorum. Fallout 3 dedim. Fallout 4'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. En son Diamond City'ye gelmiştik. Burada Detective Agency falan fistan vardı. Oo, level atlamışız lan. Dur. Bir dakika. Şey alacağım ya. Bir tane vardı. Hah, böyle. Aa, bak buradan alabiliyorsun. Tamam. Local leader. Local leader alacağım abi. Bu gerekli. Abi gear var mıdır ki bizde ya? Bilemedim ki. Dur, dur, dur. Direkt bizim bir Sanctuary'e gideyim de ben önce. Sonrasına bakacağız artık. Şimdi bize elektrik lazım. Abi gear yok. Şey yapamaz mıyım? Resources, stores. Heh. Trader. Bottle cap. Oo, sen bottle cap istiyorsun bir de üstüne. Ha, bir de ona rank 2 vereceğim. Tamam. Tamam. Envanterdeki ağırlığa bakalım. Tamam. <clears throat> Hemen map diyoruz. Diamond City diyoruz. Oğlumuzu bulmak için gidiyoruz.
Don't move, Synth. What have you done with the real Riley? Where's my brother?
I swear I'm not a synth. Don't shoot, for God's sakes, we're family!
Durun lan, ne oluyor?
Put the gun down now!
He's a synth! He'll kill us all!
Ne oluyor lan?
Kyle, no!
Okay, show's over. There are no synths in Diamond City. Hear me? Just you folks and your damn paranoia.
Officer?
I need you to step away, Scavver.
I understand, officer. I just want to know what happened.
What, you didn't hear the shouting? Guy pulls a gun on his own brother, thinking he's a synth. It's that newspaper's fault. Got people all riled up, thinking their own family might be replaced by machines.
Hı.
Look, I'm sorry you got caught up in all this, but it's over, okay? Just go about your business like nothing happened. Better that way.
Move along.
Hey.
He pulled a gun on me. My own brother.
Acaba engelleyebilir miydim ki?
What happened?
I'm not a synth. I told him. I kept telling him. Why didn't he listen to me? I need a minute.
What's everyone still standing around for? Go back to your own
Geçmiş olsun. Şimdi
damn...
şeye gideceğiz. Burada iyi satış yapıp kapak biriktiririz ha. Şimdi düz devam edip sağdan. Anam oğluş da hala benle. Oğluş. Vay anasını. Ya şeytan diyor git bazen power armor al. Keyfine bak abi. İşte her zaman da öyle olmuyor maalesef. Şimdi düz devam edeceğiz. Hatta düz ileriden soldan dönebilirim. Tamamdır. Fallout 4 birazcık garip bir oyun bu arada. Niye diyeceksiniz? Yani gerçekten alışmasıdır, şeyidir falan. Yani diğer Fallout oyunlarına hiç benzemiyor. Eski tip Fallout 3 ile falan hiç alakası daha yok oyunun. Onun haricinde şeye zaten girmiyorum. Yani New Vegas'la falan alakası yok. Fallout 3 hadi birazcık belki dedim benzetiriz de. New Vegas'la hiç alakası bile yokmuş oyunun. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
End of the line!
Kumpas bu. Bunları alalım, satarız. Abi bir an ne oldu öyle? Dur bir dakika. Oo, missile launcher. Take it. Oğlum biri bir yerden Ana. Tamam. Herhalde tamam. Daha kimse kalmadı. Ulan dedim bir an ne oluyor? Bilmiyorum, aklımızı aldın ya. Hı. Hadi gidelim bakalım. Ya şu kıyafetleri de bir değiştirmem lazım bir arada. Ha, süper mutant olabilir burada bir yerde.
Someone there?
Dur bakayım. Süper mutantlar da niye bu kadar ananın insan düşmanıysa bir kaydet de.
Ah, get off! You humans!
Hadi lan. Ver misil launcher'ı. Konuşma. Oh, ver bunları da. Güzel. John Wick usulü ilerliyorum abi. Hadi bakalım. Hoppa. Gidiyoruz. Şimdi. Burayı açabiliyor muyum? Harika. Ama benim olduğum tarafı açılmasa iyiydi.
What the hell was that?
Ne oldu lan?
Get some, motherfucker!
Ya gene kavga mı edeceğiz?
First mistake?
Vurabilir misin acaba? Dene. Ya berbat da.
What? What happened? Think you can hide?
Oğlum bu niye ölmüyor?
You having fun? Huh? I can do this all.
Aç lan kapıyı.
Chained on the other side.
Bir dakika, bir dakika. İndireceğim ben onu da. Tamam mısınız? Beni rahat bırakın artık. Ya siz bırakmazsanız ben seni indireyim aşağıya gelip.
Don't you die!
Dur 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 dur. Dur. Ölüyorum. Abi ölüyorum. Acil eğitten bir şeyler al. Ağır yere aldım. Bunları da topla satacağım çünkü. Şu an niye yürüyemiyorum? 200. Allah Allah. Dead Claw me. Oha bu ne lan? Dur tahmin edeyim. Aynen. Ayaklar gitmiş abicim.
I'm just getting started.
Lan neredesin? Oğlum bakın. Kapıyı da aç. Abi toplayalım şu arkadaşların neleri varsa. Bunları hepsini satacağım. Hepsini satacağım. Ver.
Still kicking? Jesus!
Geliyorum geliyorum. Kayacağım size şimdi. Abi yapma, çok aldık bu sefer de. Tam biraz bırak, bir şey olmaz ya. Şundan bir tane bırak canım. Yani ne bileyim. Bundan da bir tane bırakıver.
Onun haricinde çok şey almışım lan. Ya bunları satacağız çünkü. De. Tamam. Sadece mermiyle Stimpak al. Switchblade. Tamam, devam et. Tamamdır, temiz mi artık?
Why don't you just...
Ulan saldırmasaydınız öldürmeseydim. Ne yapayım şimdi?
What the?
Onunun çok sıktık ya. Tamam. Oluş bir çekilirsen sana zahmet. Bir bakayım başka saklanan maklanan varsa indirelim aşağıya. Loading <coughs> yüklenme zamanları çok uzun. Baksana. Oğlum. Ya. Ve buna olacağını biliyordum. Ama buna değer. Bunları satalım ya biz en iyisi. Gidelim. Ben bir Diamond City'ye gideyim de satayım şunları. Fast travel niye yapmıyorsun? Ha, enemies are nearby. Okay.
End of the line!
Kalkana kadar öldü zaten herif. Tamam, şu an enemy menemy yok. Gönder bize. Diamond City Market. With the sniper perk you can hold your breath longer while aiming. Hay efa. Aman.
But Dad says not to talk to strangers.
O konuşma o zaman.
Word is something bad went down in the old Museum of Witchcraft. They're safe.
Robot.
Every conceivable good you could ever need is right here. If we don't have it, it's inconceivable. <laughs>
Sure. Let's take a look.
The highest quality available.
Ben sana bir şeyler satacağım. Çünkü ben birazcık sıkıntıdayım. Bundan bir tane al. Missile Launcher. Ağırlığı da çok. Al bir tane Missile Launcher al. Seni şimdi tokatlamamız lazım bir tık. Çünkü para yok. Al bakayım bunları.
Bunlara gerek yok. Bunlar zaten benim için önemli olan şeyler. Al bunu da. Tamam. Hocam. Trade confirm. Senden bir silah almayacağım. Senden varsa silah istiyorum. Ha bir de gear var mıdır acaba? Ha, dur bakayım gear çıkacak mı? Ah vallahi gear var. Sen bana şundan 3 tane versene. Şundan da ver. Oha dur. Gold Watch'ı iade et. Pahalıymış. Al bunları. Bunların gear'ı iyiyse kullanacağız abicim. Ne yapayım yani şimdi. Tamam yeter herhalde bu. Sen bir de mermi ver. 45 ver sende. Flamer Fuel. Fusion Core. Abi şu şey çok iyi ama çok pahalı. Bu zırhı çalıştırmaya yarıyor işte de. Tamam ya. Hayır hayır ondan değil canım. Var olan trade'i kabul et. Sonra yolumuza bakalım. Hı. Quick save at bir de. Ay yanlışlıkla burayı açtım. Çık. Heh. Tamam şimdi Commonwealth'e gidiyorum. Şey Commonwealth diyorum. Sanctuary'e gidiyorum. Hadi bakalım. Hayır. Ne oluyor lan?
That gizmo of yours is buzzing for a reason. Radiation.
Yapacak bir şey yok şimdi. Şimdi Power Generators. Tamam. Gear'ı aldık. Üf. Bunu çok sağlam bir yere taşımamız lazım. Evin şurasına bırak mesela. Koy bir tane bundan. Şimdi power diyor. Neyin power'a ihtiyacı olabilir ki?
Build something that requires power. Tamam. Neyin power'a ihtiyacı olabilir ki? Power. Generators, connector switches, lights, scaling. Local leader 2 istiyor. Tamam, crafting desek yok. Burada da bir cacık yok. Power generators, decorations, furniture, defense. Defense var canım. Resources, water, food. Aha.
No, I'm fine. I don't want to think about it.
Şimdi ben şunu merak ediyorum.
I said I'm fine. Leave me alone.
Water. Water. Produces 10 şey. Gear çok istiyormuş lan bu da. Şöyle koy. Maksat suyumuz olsun. Mutluluk arttı. Tabii bir tık da tarlaya ihtiyacımız var. Food'a geçeceğiz. Şu an kafama göre yapıyorum. Bunun sistemi nasıl işliyor bir... Allah belanı. Bunun sistemi nasıl işliyor bilmiyorum da. Dur bakalım. Vay be.
Seems to be growing well.
Hemen açıyoruz menüyü.
Hey, June. You hanging in there?
Okay.
Come on, there's nothing to apologize for. You worry about you, and everything will take care of itself.
Okay. Thanks, Sturgis. Thanks for checking in on me.
Of course. We look out for our own. Always.
Okey. Tamam, bu herhalde yardımı dokunmuştur. Şimdi gidiyorum ben. İyi de kapak aldık şu an ha. Ya böyle böyle buldukça yağmalaya yağmalaya yaparız bir şeyler. <clears throat> Yaparız bir şeyler. Dogmeat dur aşkım, başka zaman. Kaç dakika oldu video? Video 21 dakika. Güzel. Dün video çekemedik ya. Dün vallahi sormayın arkadaşlar. Hiç çekemedim. Aslında stokluyum diyorum da bir yandan da diyorum böyle çek at çek at ne oluyor lan? Şey oluyor yani. Hadi bakayım az kaldı. Şimdi gidiyoruz. Buradan böyle çıksam herhalde giderim. Gibi. Abi outfit alabilirim ya. Yağmacı gibi duruyorum, hoşuma gitmiyor biliyor musun? Heh, böyle iyi oldu.
Allah Allah, çık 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 çık, çok radyasyon var. Buradan böyle dönsem yetişiyorum herhalde. Oo, bu ne lan? So. Güzel güzel. Boston Common Destroyed. Şey, Discovered pardon. Ne olmuş ya? Dostuz değil mi? Kaydedeyim oyunu da. Bir tane Nuka Cola çıktı içinden. Haydi bakalım. Kimi arıyorduk lan biz? Nick Valentine. Oğlum ne kadar çok şey çıktı ya. En son bir tane şey buluyorduk yani. Dedektifi bulacaktık bizim oğlanla ilgili bilgi alabilmek için.
I'm telling you, joining Skinny Malone's crew was the best decision we've ever made. Look at this place.
I still say Malone's weak. We caught that detective snooping around, and what does he do? Locks him up.
What? Found him!
Oğlum. Ulan. Durun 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 durun. Bir dakika oğlum. Anlaşıldı.
He's here for the detective. Ice him!
Yalnız niyetimin çabuk anlaşılması iyi olmadı be. Bekle oluş bekle. Dayan. Ne buluyorsan ye ya. Oğlum köpeği bırak lan. Dur oluş dur. Dayan aşkım. İyisin iyisin. Duvara sıkma. Duvara sıkma.
Low rent trash!
Ver. Yalnız bunların kıyafetleri iyiymiş ya. Dursana. Ben beğendim, bir çökeyim şunun kıyafeti.
Hey.
Yanlışlıkla oldu, şaşırdım.
Wait there. Come on.
Kan. Aa dur. Şimdi. Dedektif nerede olabilir? Hı. Kaç. Tamam. Burada bir şey var mı? Oğlum bunlar bu mekanı iyicene yağmalamış gibi.
Nice.
Green Suit, Bottle Cap, Bottle, Duct Tape,
Locked tight.
Cap Stash. Şu an bakıyorum. Tamam ya, iyi. Tamamdır arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay.